Höyberg'in menajerinden transfer cevabı. Tottenham forması giyen ve şu anda Euro 2024'te mücadele eden ve adı Fenerbahçe ile anılan Pierre-Emile Höyberg'in menajeri suskunluğunu bozdu. Eğer Emily Höyberg'in menajeri, Danimarkalı futbolcunun projesi ve hedefleri olan bir kulüpte oynayacağını dile getirdi, onun gibi bir oyuncu kesinlikle büyük amaçları ve projeleri olan bir kulübün parçası olacaktır çünkü Höyberg sadece güçlü bir oyuncu değil, aynı zamanda her yıl önemli şeyler için savaşmak üzere yaratılmış bir karaktere sahip. Zamanında Conte ve Mourinho gibi teknik direktörlerle çalıştığında harika sezonlar geçirerek bunu kanıtladı. Yer Emili Höyberg'in gitmek istediği bir kulüp var mı? sorusuna cevap veren menajer, bana her yıl sezon sonunda kupa hayali kurduğunu ve boş yere oynamayı sevmediğini söylüyor. Onun zihniyeti bu, misyonu bu, dedi. Yer Emili Höyberg için teklifler aldığını belirten menajer, şimdiden aldığımız tekliflerin üzerine çalışıyorum. Euro 2024 sonrasında oturup tüm olasılıkları analiz edeceğiz, diye konuştu. 28 yaşındaki Pierre-Emile Högbek geride kalan sezonda toplamda 39 müsabakada şans buldu.